Değil.
Değil değil aynen.
Adam mı var? O zaman geliyorum, durun.
Ben ikinci sıra neyse ya.
Hadi pushlayalım.
Burası dolu. Burası da dolu. Ortaya mı giriyoruz? Nereye girek?
Ortaya girelim ya.
Eve girek. Ortaya mı girek? Hadi ortaya girek.
1 minute before the ring closes.
Bende silah yok ona göre.
We have time.
Hiç mi yok?
Açtım arka kapıyı.
Törtü törtü var. Başka bir şey yok.
O da iyi, o da idare eder.
I'm going to triple take here.
Sağda.
Kurabildik mi? Aşağı ben atlamıyorum. Üstten geleni tutacağım.
Kurduk kurduk.
Ne olur silah ver.
Arkadaşı geliyor üstte.
Shooting at me.
Arkamdan da gelmiş.
Reloading. Only 30 seconds left on the clock.
Aşağı atlayacak Müslüm şey. Müslüm diyorum. Mami.
Smokladım seni.
Recharging shields.
Yok, arkamdan atlarsa vur diye. Trap dersin onunla.
Reloading.
Lan.
Şuradan sıkıyor bak, şuradan sıkıyor. Oraya dikkat et. O beni daha az önce mahvetti. İçeride değil mi?
Kanka bilmiyorum. Yo dışarıda.
Tamam sen
Kırık.
Canı yok vurdun mu?
Evet canı yok.
yeter artık. Yumruk atayım diye istedim de.
Now we can loot them. I leveled up, friend.
Mami.
İçerideler.
Extended light mag here. Level 3.
Bana şey lazım ya.
Bana ping atmanız lazım. Göremedim ben tam burayı. Mami oranın öbür ucundan bastırıyor Mami. Orada adam varsa. Yok. Merhaba, hoş geldin. Merhaba. Diğerleri nerede? Oğlum köşe kapmacaya çeviriyorlar. Şimdi de öbüründen <laughs> koşuyorlar. Çok enteresan ya.
Bundalar kanka.
Kanka giriyorum içeri.
Oo adamın kafasına tutturdum.
Kanka vurdum sere. Ser sıkıştı. Oradan pushlarsan sıkıştılar.
Bir düştü.
Güzel.
Bomba var.
Swapleyin, swapleyin. Unutmayın.
Shield basıyorum.
Yanımdan biri öldü. Aklım çıktı yalnız şunu görünce. Yaşıyor sandım bir an.
Rahat olun oğlum, baba burada ya.
Optics here.
Ayıp ediyorsunuz ha.
Al al al. Gold var.
Buldum var kanka.
Attım attım.
Get ready. It's zipline time.
İptal et. Shield biraz boş ver.
Enemy over there.
Neredeler? Gördüm. Çök abi ona. Sağa doğru gidiyorlar.
Üstü var, üstü var.
Enemies are shooting at me.
Lan altındaki adama sıksana beyinsiz ya. Şurada da var. Şurada da var.
Enemy over there.
Şurada da var. Oo, hangisine vurayım?
Kanka.
Aşağıda bir tane var, onu atlıyorum Mami. Geri geliyorum.
Ya şu köprüde koşan çok low.
Geri geliyorum.
Giving my shields a recharge.
Kanka çok açıkta kaldık böyle.
Sağından solundan tırmanan olabilir.
Mermim bitti.
Evin içine oynayalım mı?
İçeride de var ha.
İçeride kötü bir takım var, onu yeriz. Gel gel. Berkant gel, içeri giriyoruz.
Bana mermi vermeniz lazım.
Kaç ne lazım?
Hangi?
Enerji benim 60 tane var.
Light mı?
Koşuyorum.
Ha, light light ona vurdum kanka. Ona bir tane vur, kırılır direkt.
Light atıyorum. Arkandayım. 60 tane attım.
Aynen dediğin gibi oldu.
Bir onda attım.
Reloading.
Öyle düştü mü o?
Düşmedi. Kaçıyorlar kanka buradan. Kovalayacağım ben de.
Geliyorum.
Portala gireceğim direkt.
Geliyorum.
Gel portala benimle. Açar açmaz portala gireceğim.
Tamam.
Bekliyorum seni.
Lan burada şey varmış ya.
Gir.
1, 2, 3 gel.
Geldim.
Direkt yukarı çıktı o. Büyük ihtimalle. Kanka kırılmaya yakın. Bomba var yolda.
Bomba. Bomba.
Düştü.
Düştü.
Bitireceğim, swaplersin.
Battayım. Bastım bastım ben.
Swaple.
Close.
Herhalde şu yönde ses.
İkiyi atsana bana Berkan, kullanmayacaksan ya.
Yalnız Spider-Man gibi diyordu birisi.
Çok iyi olur ya.
Gerçekten Spider-Man gibi size şov yapıyorum şu an arkadaşlar. Farkındasınızdır.
Teşekkür ederim. Kullanmıyorsun değil mi?
Yok yok, kullanmıyorum kullanmıyorum.
Ya.
Geldi.
Optics here. Mid-range.
Geliyorum.
Duymadım.
Altında.
Geliyorum geliyorum.
The ring's moving, friends.
Altında. Ha pardon, sen dışarıda mısın?
I need energy ammo.
Nereye gitti lan bu?
Alan geliyor. Çıkalım mı bize?
Güzel asistimizi de aldık. Ivak atın. Ivak varsa ivak atın gidelim.
Var var var, ibak var.
Half the squads remain.
Çalsaydın söverim biliyor musun? Kanka.
Denedim de Hemlock oldu, Plover olduğundan vuramadım.
İbak var, ibak var.
Enerji kim istiyor?
Ben
Kimse.
80.
isterim. Benim enerjim az.
Direkt alana uçalım ya.
Care package over there.
Deldim onu.
Kırık kanka o. Zip var mı?
Bunda değil mi?
Tepeye zip atsana.
Gel.
Oy yanımda.
Şaka yapıyorsun. Biz uzağız sana.
Gelem gelem gelem. Hayır, yakınsınız.
Gelme kanka.
Eliniz.
Adam komple kapatmış kanka.
Mami kırdım onu.
Kapatmış, ben aşağıya düştüm.
Ulti bizden mi?
Bu ulti senin mi?
Bizim ulti bizim ultimiz. Bomba yok mu ya?
Oraya oynayacağım.
Oy arkamdan geldi.
Düştü o. Şunu oyna, şunu oyna. Kaçtı o. Arkaya oyna, şunu oyna. Mami o düşük.
A new level means it's recharge.
Heal, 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 heal.
Size gel.
Geleceğim heal içeri. Alt kat boş, alt kata gel.
İçeride mi? Sen bir ölebilir misin artık Hastik? Biri burada. Bitti. Hastik takımı bitti.
Harikasın.
Rahatlayabilirsiniz.
We just eliminated the whole squad.
Ulan tempom böyle bir hype'ı yakalayınca yükseliyor gidiyor ya. Ananız.
<laughs> Oha, dışarı uçtu bir de.
Wow.
Ay şeye girdim.
Help. Help. Yaşıyorum, tamam, sakin. Uf. Daha öldürdüğüm adamların kili geliyor bak. Vurmuş vurmuş saymışım, saymamışım ve şampiyonmuş o. Şampiyonu eledim kanka. Geliyorum.
Oo, çok low, çok low.
Adam. Nerede?
Bu tarafta.
Aşağı kat atladı herhalde.
Biriniz beni alabilecek. Ya da dur, ben kendimi kaldırıyorum ya.
Bitti. Biri.
Kaldırma kaldırma. İptal et, iptal et. Onu şimdi değil.
Oo, burada
Devotion vardı aynen. Devotion'la vurdu beni. O ikisi de altın lan.
Mastiff altın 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 altınları alırsınız.
Kaçın lan. Lan kaçın. Alan geldi.
<laughs> Düşeceğim. Yapma be, düştüm.
Kanka ben alanı yalnız zannettim. Yanlış tarafa gittim. Dur geliyorum.
Aa, şu böceği almak istiyorum. Oğlum ring 3'müş, öleceğim.
Hiç shield.
Kanka sana yetişirsem atacağım.
Peki.
Bende var, bende var.
Bekir abide de yoktur ki. Hah.
Ne demek yoktur? Sen bizi tanımamışsın.
Şey var mı zipin?
90.
Yok.
Tamam. Okey.
Ben kendimi yukarı atayım. Sizi çekeyim onları. Tamam, geldiniz zaten. Benim.
Ben geldim de.
Aha, burada savaşıyorlar.
Berkan koş lan. Koş.
Koşturma koş.
Basacak bir şey yok.
Basacak bir şey mi yok? Vallahi bende de yok.
Can olarak yani.
Verecektim. Ben de verecektim. Bende de bir tane var.
Şırınga meringa. Şimdi buluruz.
Buradayım.
Lan yüzük attı biri sağa doğru.
Hostile close.
Ben onu kovalayacağım.
Kanka bura çok şey.
Onun canı yok.
Mami buraya gel Mami. İlk fırsatta.
Bekir abi gidiyor.
Peki sen orayı temizlersin.
Adam beslemeye çalışacaklar. Kalabalık bayağı. Yerim iyi ama. Aynı yoldan geliyorlar. Bana sıkıyorlar. Birbirlerine sıkmıyorlar. Bana sıkıyorlar. Sola dikkat. Sola dikkat. Ben bir böceğe yapıştırayım ya. Nerede o?
Target over there.
Yukarı gelsene. Şurada.
Ya oğlum adam. Kanka.
Mami'yi almamız lazım da Mami nerede? Mami terste bayağı.
Sana dedim ki orayı boş verdim. Gel şu last'ı bitirelim dedim.
Gel koşalım gel. Bekir abi gel.
Gel gel burayı, burada durun.
Adam kontrol bu arada, dikkat edin.
Burada duralım.
Sektirmiyor. Önünde bak orada.
Buradan res atmak istiyorlar. Bunu kullandırmayacağım.
Bekir abi burada.
Dikkat et. Dikkat et, geliyorum.
Using grapple.
Alana kalma. Dördüncü alan mahveder seni, gel.
Geliyor.
Kanka şunun altında sanırım.
Hı.
Aslında respawn var da.
Giving my shields a recharge.
Respawn var da alamazsınız ki.
Biz şampiyon, sen rahat ol. Bana enerji mermi lazım bir miktar.
Valla ben bilmiyorum. Ben şeydim.
The ring isn't far.
Kill leader ben olmam lazım. Falan yani.
Enemy spotted.
Aslında ben alıp geleyim mi ya?
Dedim ki sana oraya gitme dedim.
Sağımda, sağımda, bir dakika sessiz ol.
Şu arkada
Bir
Bekir abi.
loba var dedim.
saniye.
Dur alıp geleyim.
Burada. Kanka onu alıp geleyim derken burayı satacağız. Alırız.
Nasıl alacaksın oğlum? Alana nasıl gideceksin alacaksın? Nereden alacaksın?
Çok uzak değilsin ya. Aa, uzakmış.
Aşağıya atlasana benimle Berkan.
Alamazsın birader.
Atla Berkan.
Bekle abi dur.
Oğlum siz lobayı niye vurmuyorsunuz?
The enemies are shooting at me.
Geliyor.
Solun. Berkan solun.
Üste üste.
Yukarı.
Took out an enemy. The ring's close.
Al şu sarı al. Sarı anahtar çabuk.
Knockdown shield here. Level 4. Hey, hey! Did you see how great I was? I did all.
Yukarıdan çıkalım mı?
Bunlardan bir gel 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 çık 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 buradan.
Nereden çıkalım?
We should go this way.
Solumuzdan adam gelecek.
O yüzden dedim yukarıdan çıkalım diye mi? Neyse.
Önünde adam mı var lan? Yo, nerede o?
Target spotted.
Orada da solda da var.
Gel.
Soldakine sıkıyor.
Aynen.
They're coming to kill us. There's another squad. Setting up a zip.
Arkadan geldi.
Arkanız.
Contact with target.
Sağ. Bak tamam. Onu alırsın Bekir, onun canı yok.
Giving my shields a recharge.
Ne oldu lan ona?
Swap kanka.
Havada vurdu.
Uçarak geldi adam.
Swap yap, swap yap, swap yap, swap yap, swap yap. Oğlum alan değil, alan değil. Ne yapıyorsunuz?
Ay yukarıdan sıktı.
Diğer sıkan nereden sıkıyor?
Yukarıdan sıktı.
Giving my shields a recharge. Don't worry, I'm
Kendini kaldırman lazım senin. Atlayacak çünkü üstüne.
fire, friends.
Beginning ring countdown.
Geldi. Kontrol o. Kontrol o. Abi bu adamı beni öldürdünüz ya ya. Sizin ben yapacağınız iş abi.
Sus ağlama.
Basıyorum.
Nasıl senin yüzüne öldüm?
Yukarıdaydı, yukarıdaydı.
Gel diyorum sana bak, benim dediğim yerden gelmedin. Biz daha yaşıyoruz ama sen yok oldun.
Ben sana dedim ki yukarı çıkma gel dedim, lastik dedim, sağa kayarız.
Yukarıdayım ben. Adamları işaret... Aha, adam aşağıda.
Önün önün önün.
Önümde öleceğim büyük ihtimalle bunu basamazsam.
Sola gitme, solda solda, onun arkasında.
Ah be.
Ya Bekir.
Aldık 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 aldık, dayan. Kalkacağım, canla kalkacağım.
Aa.
Ah
Aynı lan beni alıyordun.
Abi oraya gidip çok saçma şey yaptın ya.
be.
Neyse olsun. Antinastara güzeldi.
İnanılmaz sıkıntı ya. Güzel de.
Bekir'e yazar abi.
Ya bırak Mami, bırak.
Bekir yazar.
Verdiğim kolu dinlemiyor.
Berkan ben ne dedim? Bir dakika, bir dakika. Berkan ben ne dedim? O daha konuşmadan ben ne dedim?
Abi sesin en çok geldiği yere gitmekten niye sesin az geldiği yere gidip de önümüze almıyoruz adamları?